Nur üstüne nurdur. O zaman zikir hak olur. Gerçektir, gerçeğin sıfatıdır. Hazları yok eder, hakları baki kılar. Haklar arasında çelişki olmaz. Hazlar haka geleceği şimdi. Hazlar varlığa ait fazlalıktır. İsraftır, aşırılıktır. Yemek yemek hacet, giyinmek hacet, süslü püslüsü israftır, fazlalıktır. Piknik yerinde yemek, gazinoda yemek, salonda yemek, düğün helaldir. Asr-ı saadette bir ziyafet haktır. Sen çıplak, ben çıplak, gazinoda düğün fazlalıktır. İsraftır, hazdır. Bu haz cehenneme asfalt döşer. Bu düğünün hazzıyla yapılan duada ne geline bir nokta, ne güveye bir çiçek düşer. Belalı bir çocuk nasip olur. Beş dakikalık hazlı lezzetin serencamı, yirmi senelik asi çocuğun işvesi nazı, zulmetiyle o aşırı gecenin vebalini çeker. Muhammed Aleyhisselam, Muhammed Aleyhisselam yetiş, yetiş ya Resulallah yetiş. Zikirin ateşine hazlar düşerse hepsini yok eder. Onun için hakiki dervişi bir düğünün çıplağına götüremezsin. Gazinolusuna götüremezsin. İsraftır, hazdır. Ben dayımın kızı da olsa gitmem der. Anasını verseler gitmez, kızını düğün etseler gitmez. Çünkü haktır. Hem derviş elli bir bin Allah der, hem de içkili gazinoda yallah der. Böyle zikir ateşi olmaz. Eğer filan adam filan hoca gittiyse zikir ateşi değil, ceset ateşidir, nefis ateşidir, şeytan ateşidir. O ateşler cehennem ateşi cinsindendir. Cins cinsi çeker, düğündeki cümlesi cehenneme düşer. Yani bir düğünde cehenneme düşürmedim. Hazlar bitmez. Gözün hazzı camlara saatlerce bakar. Okumanın gözün hazzı gazetelerde bin bir yalan katar. Bayarım. Bela hazdan gelir. İki haklar var, bir de haka gelelim şimdi. Zikir ateşi hazları yok eder. Onun için dervişi kellesini kes, işkili bir yere götüremezsin.
Pekala, kavga nereden çıkar? Aile kavgaların menşeinde söyleyeyim de aslını hakikatini anla. Karı derviş olmuştur, zikir ateşi sarar. Koca gafildir, başını açar. Kavgada geçimsizlik başlar. Koca derviş olmuştur, tergiye, tekkiye sarar. Karı gafil olmuştur, plajlar, oteller, moteller gezme arar. Tekkeye gitme senden boşanırım der. Tıpkı Belam bin Bavura'nın imansız gitmesine, binlerce adam sohbetini yazarken İsmi Azam bilmişken köpek dili çıkmış gibi misal gösterilmesine haz meselesinden kafir olmuştur. İdam korkusu, karının boşanma tehdidi, sana çok hediye veririz, bu millet sana bağlar, belki Allah bir gün peygamber eder diyerek şeytan karşısına çıkmış. Belam bin Bavura, İsmi Azam bilen yüce evliya Yuşa bin Nun Aleyhisselam'a beddua okumuştur. Okuyunca dil çıkmış, Allah merdut etmiş, kafir etmiş. Halbuki o Belam bin Bavura Yuşa Aleyhisselam zamanında kibar evliyadır. Belka şehri Belak hükümdar. Cenab-ı Yuşa Aleyhisselam Eriye'yi fethetmiş, yaklaşır. Herkes bilir ki bu Belam bin Bavura Allah dostudur. Allahu Teala'ya Allahu Teala'nın sevgilisisin. Yuşa Aleyhisselam ve iman eden Beni İsrail'e beddua et, edememdir. Nasıl olur, ben Allah'ın dostuyum, Rabbim bana peygamberine beddua ettirir mi? Hadi bir istihare et. Bakın şimdi şeytan nasıl yol açıyor. Hani neredeydik? Haz, haza geleceğim, haza anlatıyorum. Bir istihare edeyim, Allah aşkına soruyorum. Bir evliya peygambere beddua edeyim mi diye istihare edilir mi? Dinine imanına ne çoban inanır, ne kasap inanır, ne berber inanır. Demek haz başladı. Hak kayboldu. Hak ve haz üstünedir beşeriyetin ahvali. Hoca az dinle bitecek, korkma. Kaçma hemen pırr, yallah yok Allah bir sabret. Belki senin de bir nasibin vardır. Rüya gördü, Rabbim dedi nasıl dua edersin sen benim peygamberime? Velilik defterinden siliveririm, etmem. Hemen Belak bir tane idam fetvası astı. Seni asıyorum. Karı dedi boşanırım ha. Öyle hediyeler yağdı. Bir daha istihare et. Olur edeyim. Göremedi. Göremeyince cemaat dedi görüyor musun? Allah müsaade etti, yasak etmedi, hadi et.
Hüsnan, Hüspan dağına eşeğe binip dua etmeye çıktı. Eşek çöktü. Haktır çünkü hak. Bütün hayvanat Allah'ı zikreder de biliyor. Çöktü, döve döve kaldırdı. Çöktü bir daha, döve döve kaldırdı. Üçüncü de dedi ya Belam sen nereye gidiyorsun beddua etmeye? Gelen Allah peygamberi, Yuşa peygamber. Hiç peygambere veli beddua eder mi? İblis tecelli etti. Ya Belam sen akıllı bir hocasın. Hiç eşek konuşur mu? Eşeğin ağzından konuşan şeytandır. Şeytan diyor, Allah biliyor bunu. Onun için şeytan yaman bir ateştir. Hilelerine başa çıkmak mümkün değildir. Bütün peygamberlerin hakkını, hukukunu bilir, dört kitabın hükmünü bilir, binlerce evliyanın halinde görür. Yani şeytanla kimse hile ile başa çıkamaz. Onun için ancak çare Halilullah olmak, yani Allah dostu olmaktır. Elini açtı, başladı kendi kavmine bedduaya, dili sarktı. Ya ne yapıyorsun Belam, bize beddua artık dedi, dil bana itaat etmiyor. Dil Halik'in mahlukudur, yaratığıdır. Emir ile size beddua ediyorum ama elimde değil. Dur desem konuşur, sus desem konuşur. Kurban her şeyin Haliki Allah'tır. Dili konuşturan sen zannetme. Telleri birbirine bitiştiriyor, ses çıkartan o. Kelimeye çeviren o. Cümleye döndüren o. Fikirle manayı anlattıran o. Hikmeti katan o. Sabırı döşeyen o. Şükürü değiştiren o. Lisanı hikmete çeviren o. Yani senin orada neyin var? Bir ağız açıp açmana bakıyor. O da niyetindeki hale nazar etmekle çıkıyor. E sen sana malik değilsin ki. Muhteremler, işte aile geçimsizlikleri, nurani hazları alan, şehvet hazlarıyla olanından geçinemez. Tıpkı iktidar partisiyle muhalefetler gibi. İşte geçimsizlik buradan başlar. İsrafa, sonra israfa, sonra aşırıya giden taraf diğerini zıpt eder. Öteki haktan yana olurken bu haktan yana olur. Ana ne etsin, kaynana ne etsin, taraflar ne etsin? Çingar, şeytan, mahkeme, yetim çocuk, boynu bükük taraf.
Mesele nedir? Kardeş, zikir haktır. Zikir ateşi her şeyi yakıp yok eder. Sen evde konuşulan kelamı tahlil et. Haktan yana kelam çoksa sulh sükunet olur. Hazdan yana kelam dolduysa, televizyon bunun en güzel misalidir. O evde zikrin ateşi yürümez. Yürümez Allah bir. Kardeş, mesele hak işidir. Sen halk içinden hak ararsın. Hak Teala'nın işi halkın elfazıyla olsaydı, Kur'an'ın mucizül beyanı gazetede yaparlardı, mecmuayı çevirirlerdi. Hayır, Cibril'in getirdiğini hak korur. Hak Teala dinini korur, kitabını korur. Sen haza gitme. Haz beladır, şöhret beladır, ünvan beladır. İlle zikir ateşiyle yol bulunur. Vah, vah. Zikir ateşi vücuda galip gelirse, haz düşüncelerin hepsini yok eder. İsraf kapanır, aşırılık biter. Hakka gelince, hiç duymamıştım, bunu ilk defa bugün okudum. Daha önce okumuşum, unutmuşum. Hakka gelince haram lokmadan meydana gelir. Meydana gelmiş olan haram lokmanın parçaları vücutta hak meydana getirir. Zikrin sultanı içine düşer, haram lokmanın hakkını yok eder. Fakat helal lokmalardan meydana gelen cüzler kimse el uzatamaz. Çünkü ilahi haktır. Şu halde muhteremler, vücudun mayesi helal ile yoğrulursa, meydana gelen vücut içerisinde Hak Teâlâ'nın zikrine kapı açan bir saray olur. Şah Nakşibend Hazretleri buyuruyor, kolumu sıvayışım bir maksatla. Namazda huşu ve hudu bulmak istiyorsan, abdestte lokmaya dikkat et. Lokmayı anlamadım senelerce, abdestte anladım. Lokma lokma, lokma budur. Çünkü lokma ne ile yoğrulduysa akibet ona döner.
Lokma zikirle çiğnendiyse, helalından konulduysa nur olur, damarlarda kan olarak dolaşır, her bir lokma hakka bir kapı açar. Haliyle ya Rabbim bana inayetini gönder, ben helal lokmayım, helal iş arıyorum, hükmünü göster de çalışayım der. Namuslu işçi gibi. Ama lokma asliyeti haram. Helal de olsa içkili fışkılı, gazinolu sazlı, televizyonlu, uydurma nükteli sözlüyse içine nasıl radyasyon, atom kursu gördüm ben, nasıl uranyum madeni patlar iki yüz otuz beş, alfa beta gama ışıkları gönderir. Bunlar ıspanağı da, koyunu da, keçiyi de, eti de, her tarafı necis eder. Yani hücre metabolizmayı bozar. Metabolizma hücreler bozulunca ne iğne, ne şırınga, ne ilaç asla buna fayda veremez. Çünkü binanın tuğlaları çürürse binayı ne, hangi şey dik tutacak? Hücreler milyarlarcası dokuları, dokular, organları, organları insanı meydana getirir. Haram lokma ile dolan vücut namazda uyur. Kur'an okurken hayal kurar. Zikir çekerken gezmeye, vesveseye gider. Çünkü namussuzun fıtratında zıplama, hoplama, sallanma, çalkalanma vardır. Nasıl olsun da Allah'a rağm olsun? Onun için <laughs> helal rızık, helal rızık, helal yemek sofinin sermayesidir. Sen ambara buğdayı korusun diye sözün meclisten, ruhaniyetten dışarıya fare koyarsan, vallahi delik deşik eder. Kedi koyarsan fareden koyar, korur. Ambara fare koymazsın, öküzün ipini çözmezsin, buğdayı unu yer. E nasıl olur da yediğin lokmaya çalgılar, içkiler, çıplaklar, kadın erkek ağalar, hiler, bununla o vücut nasıl hakka dönsün? Vücudun hakkaniyeti zulüm olduğundan rahmeti celbetmez. Cins cinsi çeker. Sen evdeki teknende yoğurduğun hamurun cinsine bak. Haram lokmayı zannetme çalmaktır. Başı açık bir kadının kazandığı meseleyi düşün. Haramlı iş yapan ticaret halini düşün. Yalan, kandırma, ayıplıyı yutturmayı düşün. Ben haramın bin çeşidini anlatırım. Faizlisini düşün.
Zikirin daha hiçbir yerine giremedik. Mukaddeme milleti yaktı kavurdu. Daha zikirin ne hikmetleri hep kitaplar duruyor sıra sıra, Allah bir. Şundan azıcık okuduk, bir tane bitti. Bir, iki, üç, dört, beş kitap, altı kitap duruyor. Bir tanesi canımıza yetti. Nasıl edeceğiz bilmiyorum. Nasıl edeceğiz kardeşlerim? Allah biliyor, bilmiyorum nasıl olacak. Bu işin sonu nereye varacak? Allah-u Azimüşşan bize inayet eylesin. Rabbim Teala Hazretleri bize merhamet eylesin. Şeyh ile şeyh ile seçme, irade, ihtiyarı terk etmenin şeyh ile ilgili hakikati Gavs-ül Azam Necmettin Kübra Hazretlerinin bir kıssasında var. Mübarek buyuruyor ki, bir gün halvette yalnız iken zikirle meşgul olmaya başladım. Gavs-ül Azam Necmettin Kübra kendi hayatını naklediyor. Derken şeytan geldi. Halvet ve zikir hayatımı karıştırıp bozmak için hile ve tuzağı araştırdı. O elim, o anda elimde bir himmet kılıcı hasıl oldu. Ucundan kabzasını tuttum. Allah Allah kelimesi yazılıydı. O kılıçla insanı meşgul eden Allah'ı zikirden alıkoyan hatırları kovabildim. O anda İblis peşimi bırakmadı, yine geldi. Hiyelül Merid Alel Mürid isimli bir eser yazmayı zikirin içinde planladım. Azgın şeytanın mürit için kurduğu tuzaklar eserin ismi. Kalbime Rahmani hatır geldi. Şeyhine sorup izin aldın mı? Nice ilahi görülen yolda zulmani neticeler çıkar. Sen eseri neyi yazacak? Azgın şeytanın mürit için kurduğu tuzakları anlatacak, kendi başından geçtiği için. Ama içine bir kalp hatırı geldi. Melekten veya Rahman'dan veya Enbiya'dan, Evliya'dan. Şeyhin sana bunun için izin verdi mi?
İzin almazsan seçme, irade, ihtiyarı terk etmiş olursun. Sen bunu seçecek halde değilsin. Ya ne kadar ince kurban. Şeyhimle rabıta kurdum. Kendisine halimi sordum. Rabıta ile danıştım. Bu iş Allah bundan uzaktır. Bu hatır şeytandandır. Şeytan kendine merit, azgın inatçı gibi çirkin kötü bir isim verir. Böylece şeytan kendine sövmez, kötü isim vermez zannettin. Onun böyle yapacağını uzak bir ihtimal olarak saydın. Gayesi seni kitap yazmanla meşgul edip, şöhrete itip, hakkın zikrinden koyup, gaflete sarıp, işini sarpa sarmaktır. Sana eser yazdıracak, vay ne meşhur eser dedirtecek, şöhrete sokacak. Şöhret riyadır, riya Allah'ın zikrinin zıttıdır, yad etmek zikrin zıttıdır. Bu ise seni helaka sokacak. Şeytan kendisine sövdürür ama neye sövdürdü şeytan kendini? Eserin ismi azgın şeytanın kurduğu tuzaklar. Şeytanın hilelerini anlatınca şeytana soymuş gibi olursun. Şeytan sana hatır için sövdürüyor eserinde ama seni şöhretinden aşağı atacak.